Araştırmacı Gezgin Nuri Ozmut, İzmir Kemeraltı'nda Dünya Antika'da Behiye Hanım'ın misafiriyiz. Merhabalar Behiye Hanım.
Merhabalar Nuri Bey, hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Alışveriş yapmayanları vuruyoruz mu?
Ee, <laughs> evet aynen.
<laughs> Evet.
Ay yok. Şaka, işin şakası tabii. Yani şimdi bu e, çok eski bir silah.
Evet, bakalım şöyle.
Harp. Şurada bakın bin sekiz yüz neredeydi? Bakın burada şeyi var.
Antika bir silah.
Görüyor musunuz? Tabii antika bir silah. Şöyle.
Evet, çok özel bir silaha bakıyoruz.
Bu şöyle göstereyim size.
Evet.
Evet.
Gerçekten çalışıyor, sağlam.
Evet. Çalışıyor sağlam.
Küflü değil ve bin sekiz yüzlü yıllara ait bir silahtan bahsediyoruz.
Aynen, aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. Evet, evet.
Ee, daha önce de burada videolar çektik. Dünya Antika, dünyanın her yerinden gelen ürünleri satıyor.
Evet.
Yerli, milli veya Türkiye'den gelen bir ürün yok. İşte farkımız bu.
Aynen öyle.
İzmir Kemeraltı'ndayız.
Aynen öyle.
Evet.
Evet, İzmir Kemeraltı'ndasınız.
Evet.
Evet, başka ne yapacağız?
Bakalım e, başka ne gösterebiliriz güzel müşterimize.
Ne tanıtalım size?
Şöyle bir göstereyim hatta dükkanı. Bakın arkadaşlar.
Tamam, siz gösterin.
O kadar farklı ürünler var ki saatlerimiz var şurada.
Evet.
Devamlı satılıyor aslında. Daha fazla saat vardı. Biblolar var. Burada bir tane benzin istasyonu. Shell'in. Bakın. Her yerde göremeyeceğiniz ürünler. Minyatür arabalar. Bakın. Plakalar. Işıklandırma sistemi, trafik lambası. Efendim, vazolar, tabaklar. Hepsi antika.